Bolu'da yaşayan yirmi altı yaşındaki Yunus Emre Kalaycı, memur babasından aldığı destekle on beş dönümlük arazide orman meyveleri bahçesi
Boluluyum. Karabük Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum. Bu şekilde yaklaşık üç yıldır tarım alanında faaliyet gösteriyorum. Aslında babam devlet memuruydu ve yaklaşık kendisi otuz yıldır tarım alanında faaliyet gösteriyordu. Ama Bolu'da belli başlı tarım ürünleri üretiliyor. Patates, buğday, mısır gibi. Ben de farklı bir kategoride katma değeri yüksek olan bir ürün olan orman meyveleri üretimi yapmayı teklif ettim babama. Sağ olsun babamın desteğiyle burada üretimi yapmaktayız. Yaklaşık on beş dönüm arazi içerisinde orman meyveleri üretimi yapmaktayız. Frambuaz, böğürtlen, çilek, frenk üzümü, yaban mersini gibi çeşitlerimiz bulunmaktadır. Üretim sezonumuz aslında e, frenk üzümleriyle birlikte Temmuz ayından başlıyor. Eylül ayının sonuna kadar devam etmektedir. Frambuaz bahçelerimizde yaklaşık yirmiye yakın işçimiz bulunmaktadır. E, sezonumuz da yaklaşık yüz yirmi gün sürmektedir. E, ürünlerimiz hassas olduğu için yakın şehirlere gönderiyoruz. Genelde günlük İstanbul, e, Ankara, Bursa, Kocaeli, Sakarya, Karabük gibi e, yakın şehirlere günlük gönderimimiz oluyor. Şimdi biz e, ilk üretim sezonuna başladığımız zaman e, yaklaşık altı dönüm bir arazide başlamıştık. O zaman bize iki yüz elli e, kilo ürün alırsınız demişlerdi ziraat mühendisleri. Fakat bakımdan dolayı ve iyi baktığımızdan dolayı biz ilk senemizde yaklaşık iki buçuk ton ürün aldık.
Radyo yedi.